Herkese merhabalar. Teknomali'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size Apple'ın Mac Mini modelini tanıtacağım. Aslında adında mini geçmesi sizi çok aldatmasın çünkü hemen hemen her kulvarda abileriyle çok başa çıkabilecek bir cihaz gibi duruyor. Adında hem mini'yi hem de Pro'yu geçirmesinden dolayı çok garip bir test olacağını şimdiden düşünüyorum. İstiyorsanız çok da vakit kaybetmeden gelin cihaza yakından birlikte bakalım. Öncelikle Apple'ın kendi ürünü hakkında neler dediğine Apple'ın web sitesi üzerinden bir bakalım. Daha sonra bu söylemlerin ne kadar gerçekçi olduğuna zaten video içinde sık sık değineceğiz. Apple sitesinde bize Mac Mini için yerinde duramayan, minik ama boyundan büyük işler başardığını düşünmemizi istediği bir slogan ile karşılıyor. Yeni Apple M2 işlemcileriyle gelen bu cihazlar iki ana seçenek olarak düz M2 ve M2 Pro olarak sunuluyor. Sadece iç donanımsal farklar değil, aynı zamanda kasa üzerinde bulunan port sayıları da değişiyor seçiminize göre. Bir önceki Intel işlemcili Mac Mini ile karşılaştırdıklarında aradaki fark hiçbirimizi şaşırtmıyor. Çünkü ben de Intel işlemci bir MacBook Pro kullanıcısı olarak farkın ciddi olduğunu deneyimledim. Sizlerle de bu sonuçları paylaşıyor olacağım bu video içinde. Bildiğiniz üzere M1 çipleri ilk çıktığında bu çiplere uygun programlar bulmak çok kolay değildi. Ama artık hemen hemen büyük bütün demirbaş denebilecek yazılımlarda M işlemcileri için yazılım desteği sağlanmış gibi görünüyor. Yine web sitelerinde bize gövde gösterisi yok, performans var diyerek Mac Mini için şık ve güçlü olmak için kocaman olmaya gerek olmadığı vurgulanmış. Bugün inceleyeceğimiz Mac hangi Mac Mini modeli diye soruyorsanız hemen o kısma da bir açıklık getireyim. Gördüğünüz gibi 3 tane seçenekle geliyor Mac Mini'lerimiz. İlk iki seçenek arasında sadece depolama farkı var. O yüzden aslında iki tane seçenek olarak düşünebiliriz. Esas fark M2 Pro seçilince oluyor. M2 Pro seçtiğinizde fazladan 2 CPU, 6 GPU ve 8 GB RAM kazanmış oluyorsunuz. Aynı zamanda kasa üzerinde de fazladan 2 tane Thunderbolt girişi elde ediyorsunuz. Bizim bugün inceleyeceğimiz konfigürasyona gelirsek M2 Pro ama biraz geliştirilmiş bir versiyonu. Ben bu Mac'i video kurgu işlerim için aldığım için CPU ve GPU bakımından biraz daha güçlü olan modeli tercih ediyorum. Yine mevcut MacBook Pro içinde yaşadığım 4K kurgu anında RAM yetersizliği sorunundan kurtulmak adına da RAM'ini 32 GB seçtim.
Depolamaya gelince 1 TB altı artık bu zamanda telefonların bile 4K video çektiğini varsayarsak çok kabul edilebilir seviyeler değil. Ama tabii siz ben daha ucuza, daha yüksek terabaytlı harici bir SSD olarak ilerlerim de diyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Evet, güncel fiyatlar buralara gelmiş vaziyette. Fiyatlara hiç girmiyorum çünkü Türkiye'de fiyatlar her an değiştiği için bir şey demenin çok bir önemi yok gibi görünüyor. Keşke daha uygun fiyatlar olsa diyerek bu aşamayı geçiyorum. Şimdi isterseniz Geekbench 6 testlerine geçelim. Hem Mac Mini Pro hem de MacBook Pro 2016 i9 Intel işlemcili Mac'lerimizin performanslarını karşılaştıralım. Evet, geldik yiğidin harman olduğu yere. Sentetik test sonuçlarına. Aslında başlangıcına diyelim. Hemen bir bildiri yapayım. Tabii ki de farkındayım elma ile armutu kıyasladığımızın, ama son sürüm ya da herhangi bir Intel sürümü MacBook kullanan, MacBook Pro kullananlarla M2'ye geçmeli miyim diye aklının ucundan geçenlere bir fiziksel elle tutulabilir bir test sonucu vermek için bu kıyaslamayı yapıyorum. Sağda gördüğünüz mor masaüstü, sağda yine sağda gördüğünüz MacBook Pro'ya ait i9 işlemcili. Soldaki de yine Mac Mini Pro'muza ait. Aynı yazılım sürümünü kullanıyor ikisi de. Onu görmek için istiyorsanız hemen bir göstermiş olayım. İkisi de MacBook'un son çıkan Sonoma 14.0 yazılımını kullanıyor. Ben şimdi CPU üzerinden başlatacağım. Bunlar Geekbench 6 testleri. Ne kadar mantık verir en azından bir fikir vermesi adına yapıyorum. Tabii ki sentetik test sonuçları her zaman en doğru, en evet bu budur dediğimiz yerler değil. Ama fikir vermesi adına dediğim gibi ikisini de aynı anda başlatıyorum. Bu arada sonuçlar devam ederken size hafiften MacBook Pro i9 işlemciden çıkan sesi dinletmek istiyorum. Çünkü hafiften fan sesi çalışmaya başladı. Bakalım aynısını Mac Mini'de de alacak mıyız? Siz şu an ekrandan sonucu görürken şu an Geekbench 6'yı yapan MacBook Pro'dan gelen fan sesinin başlangıcını dinleteyim. Yaka mikrofonuma ne kadar geldi bilemiyorum. Şimdi Mac Mini'ye doğru gideceğim ve Mac Mini'de bir ses var mı diye bakacağım. Yani duyduğum kadarıyla herhangi bir Mac Mini'de fan sesi çıkmadı. Dediğim gibi 5,5 aydır kullanıyorum ve herhangi bir 4K video işlediğimde herhangi bir fan sesi şu ana kadar duymadım.
Evet, Mac Mini işlemleri erken bitirdi beklediğimiz üzere. İlk sonuçlar burada. Burayı bir tam ekran yapıp büyüteceğim sizin için. Şimdi tek çekirdek performansı gördüğünüz gibi 2644 çıktı. Çoklu çekirdekte ise 14.415'lik bir sonuç var. Bugünün tarihi bugün 30 Eylül. 30 Eylül'de bu işi yapıyoruz ve Mac Mini modelimiz de buraya geldi. CPU için sonuçlar bu şekilde. Şimdi biraz daha bekleyip, çünkü gördüğünüz gibi hala 2019 MacBook Pro'da sonuçlar gelmedi. Sonuçlar devam ediyor. Bu da aslında testin daha yapılırken ki, çünkü hemen hemen aynı veriyi, aynı şeyi test ediyor hepsinde. Ama bir tarafın işlemcisi bu işleri daha hızlı bitirirken diğer tarafta bu testin sürmesi biraz vakit alıyor. Bu da zaten yapılırken ki farkı bile gösteriyor. M işlemcinin ne kadar hızlı olduğuyla alakalı bize fikir veriyor. Biraz daha bekleyip 2019 MacBook Pro'nun da sonuçlarını ekranda görmek istiyoruz. Evet, şimdi o da testi tamamladı. Orayı da hemen bir tam ekran yapıyorum arkadaşlar. Tam ekran yapıp gördüğünüz gibi burada da tekli çekirdek performansı 1323, çoklu multi-core score ise 5973, yani biri 6000 diyelim, diğerine 10, 14, iki katından fazla bir performanstan bahsediyoruz. Bu da ki macbook Pro i9 işlemci küçümsenecek bir bilgisayar değil ama 8 çekirdekli bu arada. Ama sonuçlar görüldüğü gibi arada devasa bir fark var. Evet, gelelim MacBook'larda en çok yapılan işlemlerin başında yer alan grafik işlemleri ve video montaj işlemleri konusuna ki çok önemlidir. Zaten ben de kullanım amaçlarımdan %90'ını oluşturan şey video montaj. Programlama ile de biraz ilgiliyim. O yüzden hani bu tarz şeylerle uğraşıyorsanız iyi bir bilgisayarınız olması önemli. Stabil çalışan bir yazılım. O yüzden de çok alkış topluyor. Hadi gelin şimdi biz, elimde bir tane hazır template var. Cadılar Bayramı da yaklaşırken, Ekim ayına da girerken hızlı bir şekilde bunu render alacağım. Bakalım kaç saniye sürecek. Onu da şöyle hemen hızlıca export edeyim. Render queue'ya ekle diyelim. Burada H264 formatında yapacak. Masa üstüne de çıktısını alalım. Kaydet diyorum. Gördüğüm işte bu ayarlarda bırakacağım. İkisi aynı olacak. Zaten Best Settings olarak seçili. 1920'ye 1080 bir görselmiş bu. Full kalitede render alalım diyorum. Şimdi hızlıca 3, 2, 1 deyip 10 saniyelik bu gördüğünüz birçok komponenti barındıran template'i kaç saniyede render alacak bakalım.
Çok detayları olan aslında bir template. Uçan yarasalara bakarsanız hiç fena değil. Şu an %22'sini tamamladı bile. 12 saniye oldu. Bakalım kaç saniyede tamamını render alacak. Şu an %94'ünü tamamladı derken şu an tam bitti. Şu an bitti. Render süresini de şurada görebilirsiniz arkadaşlar. 1 dakika 1 saniye, yani 61 saniyede bunu render alabildi macbook Pro. Şimdi geldik macbook Pro 2009 yılına ait olan i9 işlemcili bilgisayarımıza. Şimdi gördüğünüz gibi half'ta, orada da ilk böyle bir half'ta ilerletmiştik. Bir ilerleteyim önce. Bakın biraz daha takılıyor görüntü. Daha bakın small render almadı. Almaya çalışırken biraz daha zorlanıyor. Bu da çok normal tabii ki. Hızlıca ben bunu render'a götürmek istiyorum. Export diyeceğim. Render sırasını al diyeceğim. H264 best aynı kalacak. Hiçbir şey değişmiyor. Görmemiz adına bakın full'de. Output olarak da yer belirtmemiz lazım. Cadılar Bayramı'na kaydetsin yine aynı yere. Ve render'ı başlattım. 61 saniye sürmüştü diğeri. Bakalım bu kaç saniye sürecek? Ya da kaç dakika sürecek? Arada böyle devasa bir fark. Yani sentetik testlerde böyle iki kat bir zaman farkı olsa da burada sanki iki katı bulur mu? Görelim bakalım ne göreceğiz. Ve bitiriyor. 2.26'da bitirdi sanki. Bakın burada yine kontrol ediyoruz. Render süresi 2 dakika 27 saniye. Aynı dosya, aynı program, aynı yazılım. İkisinde de hem Mac tarafında aynı yazılım hem de After Effects'lerin sürümleri aynı. Tam olarak iki katından birazcık fazla. Zaten sentetik testlerde bize aynı sonucu vermişti. Yani biz burada bir After Effects projesi daha zorlar diye After Effects denedim. Yani bir render da alsak muhtemelen sonuç hemen hemen aynı çıkacak. Şimdi isterseniz şu duruma önce açıklık getirelim. Kimler Mac Mini almalı? Yani önce ben kendi içimde zorlandığım konudan başlayayım. Gerçekten MacBook, yani bir laptopu bırakıp sabit bir masa üstüne geçmek ne kadar akıllıca? Kendi kullanım performansımı değerlendirdiğim zaman yaklaşık son bir yılda 3-5 kere dışarı çıkarmadığımı fark ettim. Ve aynı bu şekilde standta kullanıyordum ve standta kapalı çünkü arkamda büyük bir monitörüm var ve onu aldığımdan beridir hiçbir laptopu açıp kullanmadım. Bu otomatikman şu tarz sorunlar getiriyordu. i9 işlemcili 2010, 2019 MacBook Pro modelim render aldığımda, bazen render almadığımda, yani birkaç sekme açıkken Chrome üzerinde çok RAM kullandığı için çok fan sesi geliyordu. Aslında RAM'i yemediği dönemlerde de ara ara fan sesleriyle ilgili bu modelde çok ciddi bir sorun diyemem ama rahatsız edici bir ses, bir fan sesi sürekli arka planda çalışıyor.
Bundan dolayı da dikey kullandığımdan beri böyle fan sesleri gittikçe azaldı. Çünkü arka taraftaki havalandırma daha rahat çalıştığı için daha az fan sesi duymaya başladım. Ve pratikte de standta kullanmak daha mantıklı gelmeye başladı. Bu gibi sorularla düşünürken yeni MacBook Pro'yu mu alsam yoksa Mac Mini'yi mi alsam diye bir ikilemde kaldım. Daha sonra ciddi bir karşılaştırmadan sonra aslında bu adının Mac Mini olanın Pro versiyonunu almam, ki benim aldığım fiyat o zamanlarda 50 küsürdü bu konfigüre edilmiş haliyle. Şu an gösterdim videonun başında gördüğünüz fiyat ve arada ciddi bir zam yedi. Ama baktım ki neredeyse MacBook Pro yeni laptopların verdiği performansla aynı performans alıyorum. Yani testlerini izledim, karşılaştırdım. Sonra gerçekten laptop almanın artılarını, eksilerini çıkardım. Eğer gerçekten benim gibi senede birkaç kere evden çıkarıyorsanız MacBook'unuzu, MacBook Pro almanın çok da akıllıca bir karar olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hemen hemen aynı benzer sonuçları çıkaran Mac Mini Pro'yu biraz upgrade ederek istediğiniz seviyeye getirebiliyorsunuz. Keza yine internet sitesinde kıyaslayacağım üzere neye ihtiyacınız varsa bunu iyi limitlemeli, iyi adreslemeli ve size uygun bir modeli seçmelisiniz. Ben burada Mac Mini'yi seçerken evden kullanıyorum. Bilgisayarı dışarı çok çıkarmayacağım. Çıkarsam da çok hafif bir cihaz. Arkadaki port bakımından çok rahat ve inanın sıfır ses. Yani 4K render alırken, 4K video işlerken herhangi bir fan sesi yok. Çünkü havalandırma zaten cihazın alt tarafında. Hiçbir şekilde ben bugüne kadar 5,5 aylık deneyimimde herhangi bir fan sesi duymadım. Herhangi bir program uyumsuzluğu yaşamadım. Yani büyük ekranda çok rahat kullanıyorum. Gerçekten laptop'tan buraya geçmem benim için çok avantaj oldu. Benim kişisel deneyimim M işlemcilerin çok iyi olduğu ve hakkını verdiğini düşünüyorum. Yani fiyata girmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi fiyat Türkiye'de çok sık değişen bir kalem. Buraya girersek çıkamayız. Hepimizin içinde yara olan bir konu. O yüzden hani fiyat performansını çok hakkını verdiğini düşünüyorum. Belki bir tık üstünde veriyor. Çünkü dediğim gibi aynı konfigürasyon benzer sonuçlar alacağınız bir MacBook Pro aldığınızda fiyat 90 bin, 100 binlerin üstünü aşmış oluyor. Aynısını mevcut fiyatta 74-75 bin lirada alabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi tamamen kullanım bazlı, nasıl bir ihtiyacınız var? Profesyonel bir kullanım mı? Daha böyle fiyat, işte günlük ortalama insanların kullandığı kadar bir bilgisayar kullanıyorsanız Mac Mini'nin giriş modeli de sizi çok memnun eder diye düşünüyorum. Çünkü orada da render yapabiliyorsunuz, orada da video montaj yapabiliyorsunuz. Ama hak getirirsiniz ki RAM oranları azaldıkça biraz daha belki vakit uzayabilir, biraz daha konfor seviyeniz azalabilir. Diğerlerini test etmedim ama benim ettiğim konfigürasyon benim için 10 üzerinden 10 aldı diyebilirim kendi şartlarında. Demiyorum ki bu cihaz şunu tokatlar, bunu geçer. Yani tam bir uzun yıllar Mac kullanıcısı olan bir insan olarak hiçbir sorun yaşamadan kullandığımı söyleyebilirim.
Mac Mini 2023 incelemesi. Apple'ın yeni Mac Mini'si M2 ve M2 Pro işlemci seçenekleriyle birlikte geliyor. Hem güçlü hem de kompakt bir masaüstü bilgisayar arayanlar için iyi bir seçenek. İyi yanları: güçlü performans. M2 ve M2 Pro işlemciler, Mac Mini'ye her türlü görevi yerine getirmek için gereken gücü sağlıyor. Kompakt tasarım, Mac Mini, geniş bağlantı seçenekleri, 2 adet Thunderbolt 4, 2 adet USB-A, HDMI, Ethernet ve 3.5 mm kulaklık girişi gibi çeşitli bağlantı seçenekleri mevcut. macOS Monterey. Mac Mini, Apple'ın en son işletim sistemi olan macOS Monterey ile birlikte geliyor. Kötü yanları: yükseltilebilirlik. Mac Mini'nin RAM ve depolama alanı kullanıcı tarafından yükseltilemiyor. Fiyat. Mac Mini, özellikle M2 Pro işlemci seçeneğiyle birlikte pahalı olabilir. Sonuç: Mac Mini, güçlü performans, kompakt tasarım ve geniş bağlantı seçenekleri sunan bir masaüstü bilgisayardır. Ancak yükseltilebilirlik ve fiyat konusunda bazı dezavantajları vardır. Kimler için uygun? Güçlü bir masaüstü bilgisayar arayanlar, kompakt bir bilgisayar isteyenler, geniş bağlantı seçeneklerine ihtiyaç duyanlar.